Evet çocuklar, Roblox maceramızda, inanılmaz aile maceramızda en son burada kalmıştık. Babamız Bob burada kısılmıştı. Baba ne yapıyorsun baba? Aa, sizden yardım bekliyorum, beni kurtarmanız lazım. Burada sıkıştım. Babacığım, babacığım seni ben hemen kurtaracağım. Sakın burada bir şey yapma, tamam mı? Ben seni hemen kurtaracağım şimdi birazdan. Tamam, bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar, videoyu bir saniyeliğine durduruyoruz. Siz de videolarımızı yorum atarak videoya çıkıp ünlü olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımıza like atmayı, kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Buna çok ihtiyacımız var. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Bakalım bakalım ne varmış burada. Oo, bu da ne? Aa bak şurada benim yerim var. Benim resmim çıkıyor şuraya ama nasıl gideceğim ki ben oraya? Gidebilir miyim şöyle zıplamayla? Oo, gidemiyorum. Onun öncesinde başka bir şeyler yapmamız lazım. Bakalım bakalım ne yapabiliriz burada? Aa, burada bir nene kalmış. Nene ne yapıyor nene? Evladım bana yardım et. Ben burada sıkıştım evladım, yardım et. Neneciğim tamam. Of, herkes de sıkışmış. Babam sıkıştı. Nenem sıkıştı. Nene bekle, tamam mı nene? Seni de kurtaracağım. Ay, herkesi kurtarıyoruz ya. Gerçekten sıkıldım artık. Ama ben buraya gitmem lazım. Buraya nasıl gidebilirim? Hiç bilmiyorum. Kız kardeşim sen gidebilir misin? Ay bakayım deneyeyim, ben gidebilecek miyim acaba? Nasıl yapmam lazım şu an? Şöyle mi yapmam lazım? Aa, olmadı. Aa, ben şey yapabiliyorum. Korunabiliyorum bak. Korumayla geçtim.
Ew, this stuff smells like your room.
Ha ha ha. Ama seni buraya getirmemiz lazım Flash.
Well, so do you.
Nasıl getireceksin abla ya?
No, wait.
Ben biraz düşünmem lazım. Acaba şu an nasıl getirebilirim ki seni? Aa, beraber gideceğiz seninle beraber. Bak gel buraya. Evet. Teşekkürler abla, şu an beni de aldın. Ay, çok kolay bir şekilde geçtik. Şimdi ben buradan Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çok hızlı koşacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Evet neneciğim, kurtardım seni. Bak nasılım, gördün mü?
Thank you, young man.
Evladım teşekkür ederim evladım. Ben gidiyorum artık, yeter. Evet, nenemi kurtardım arkadaşlar. Sırada babacığım ve kim var?
Shiny!
Aa, bir de o tırı kurtarmam lazım galiba. İnanılmaz. Aa bak tırda bir adam asılı kalmış, onu kurtarmam lazım bir de. Babacığım ve onunla beraber. Ama onu nasıl kurtarabilirim şu an acaba, düşünüyorum, düşünüyorum da.
This furniture's kind of cool.
Ne yapabiliriz acaba?
Then I can use my powers to make something from it and save that truck driver.
Şunları kıralım acaba. Aa, ne var burada? Bunları kırabilir miyiz? Bunları kırarsak güzel bir şeyler çıkabilir mi içinden? Bakalım bakalım bakalım. Ama kırınca bir şey olmadı. Ha, gene abla sana ihtiyacımız var galiba.
Tabii ki bana ihtiyacım var Flash. Baksana ben hepsini bunları çekebiliyorum, tamam mı? Evet, şimdi bakalım ne yapacağım. Bak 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 bak. Uçabiliyorum ben. Hop. Şimdi hepsini tamir edeceğim ve o adamı kurtaracağız. Hey. Genç adam. Hadi bin bakalım şuna. Seni kurtaracağız. Aferin sana. Evet, bir kişiyi daha da kurtardım. Çok teşekkürler beni kurtardığınız için. Çok teşekkürler. Ben gidiyorum. Bay bay. Ay, bir kişiyi daha kurtardık. Aa, bunlar da kim? Hemen bunları gebertmemiz lazım. Siz ya zaten sizin yüzünüzden oluyor ne oluyorsa. Gidin lan, gidin. Oğlum ben de çok güçlüyüm ha. Annem babam gibi, tamam mı? Kız olduğuma bakmayın benim. Ben de çok güçlüyüm bir kere, tamam mı? Ha? Anladın mı? Al sana bak, gördün mü? Beşinizi birden öldürdüm. Ha ha ha. Aa baba. Bir kişi daha geldi. Arabayla. Aa, boğuluyor adam. Bunu kurtarmamız lazım abla. Ay tamam be. Heyecanlanma bak adam zaten. Aa, adam düşürmeye çalışıyor bu. Abla buna yardım etmem lazım abla. Buz adam, sen yapabilir misin? Ben yapabilirim çocuklar. Biraz da beni izleyin. Bakın şimdi nasıl yapacağım. Aa, ama buz adam. Çocuklar ben hallederim. Siz bakın bakalım nasıl yapıyorum şimdi. Ben buraya buzdan bir kütle yapacağım ve o adamı kurtaracağız, tamam mı? Kimsenin bugün ölmesine izin vermeyeceğiz. Atla bakayım. O kaydırak şeklinde çok güzel geldi. Evet, bunu da kurtardık. Teşekkür ederim. Çok mutluyum beni kurtardığınız için. Oley. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Güle güle. Ay evet, bir kişiyi daha kurtardık çocuklar. Şimdi ne yapmamız lazım? Artık babamızı kurtarmamız lazım ya. Baba ne yapıyorsun baba?
Sizden yardım bekliyorum. Ne yapacağım?
Hey. Bir kişi daha geldi. Aa baba sonunda. Evet, babam kurtardı be sonunda. Oley baba ya. Sonunda kurtulabildin gerçekten.
Evet çocuklar, ben kurtuldum. Ama siz yapmadınız. Ben kendi sayemde kurtuldum, tamam mı?
Ay tamam baba be, kızma sen de. Biz senin çocuğunuz zaten. Nasıl kurtaralım? Sen bizi kurtarman lazım bir kere, tamam mı? Evet. Babamızı kurtardığımıza göre devam edelim şimdi. Abla ben bunları oyalıyorum. Sen babama yardım et. Al size, al size. Siz kimsiniz he? Tamam mı? Ben de sizi dövebilirim. Babam dövüyorsa ben de döverim. Alın size, alın. Evet, başardım. Şimdi bakalım ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Oo, özel gücümü mü kullansam? Oo, özel gücümle hepsini yok ettim. İşte bu.
Baba, baba beni şuraya çıkarır mısın baba?
Geldim oğlum. Gel bakalım, seni şimdi şuraya çıkaracağım. Al bakalım sana, al. Hop. Aa, olmadı. Dur, nasıl yapacağız?
Baba hadi yap artık ya, niye yapamıyorsun?
Oğlum düşmesene şuradan ya. Al.
Evet, teşekkürler baba, çıkabildim buraya sayende. <laughs> Aa, burada neler ne varmış böyle, şuraya bakalım bakalım bakalım. Ama ben burada ne yapacağım ki? Burada bulacağım hiçbir şey yok baba ya. Buraya boşu boşuna çıktım ben ya. Ben geri iniyorum. Baba hoppala. Aa, burada. Aa, burada sıvı var, oraya değmememiz lazım galiba. Başka ne yapabiliriz burada? Bakalım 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 babacığım. Aa, şurada bir tane şey varmış. Oo, burası bizim için baba. Burası bizim ailemiz için özel hareket toplanma yeri galiba. Gelin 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 gelin. Evet. Aa, ne çıktı? Oo, bir sürü alet çıktı. Hepimiz beraber bunu yapabiliriz çocuklar. Hadi bakalım.
Sıra bende, ben de yapıyorum.
Evet kızım sen de. Ay ben de yapıyorum. Tamam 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 tamam. Şimdi ben de yapıyorum. Hadi bakalım. Evet işte başardık. Tüm gücümüzü şimdi oraya göndereceğiz ve insanlığı kurtaracağız. Bakalım olacak mı? Oo, bu da ne? Muhteşem bir alet yapıldı şu an. Bakalım bu ne yapacak? Oo, kesici bu da. Bunu kullanacağız mıyız? Harika. Bakalım ne olacak şimdi bu aletle.
Sure you can handle that, Dad?
Bu aleti kim kullanabiliyor? Baba bu aleti sen kullanman lazım.
Tamam evladım, geç bakayım oradan. İşte bu. İşte kaldırdım şimdi. Şimdi bekle. Al sana.
Evet. Kırıyorum.
Aa, na düşürdüm. Aa.
Aa baba ne yaptıysan işe yaradı ama onun yarısına kadar. Ama gidiyor çocuklar. Şehre doğru gidiyor bu. Hala durmadı. Ne yapmamız lazım bunu durdurmak için? Buz adam. Geliyorum arkadan, geliyorum. Aa, bu bebek de kim? Hay selam selam, ben bebişim. O şehire doğru gidiyor resmen bu. Pislik aleti durdurmamız lazım, yoksa insanları öldürecek. Evet, içine girdik şimdi ailem, canım
ailem. Oo, tam kadroyuz şu an.
Hey küçük çocuk, sen ne diyorsun?
Stay close. Don't wander off.
Babacım evet, tüm aile burada şu an, 4 kişiyiz. Şu an bu makinenin içine girdik. Bu makineyi içeriden yok etmemiz lazım. Yoksa dışarıdan demin denedik, olmadı. İnsanlara zarar vermemesi için içeriden yok edeceğiz. Ama bunu sonraki bölümde yapabiliriz. Bunun için arkadaşlar sonraki bölüm için tüm kanala videolarımızın hepsine like atmayı unutmayın. Abone olun kanalımıza ve tüm bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Yorum yapan herkese de kalp atıp cevap veriyoruz ve çekilişimize katılma hakkı kazanıyor arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Güle güle.